Videodasınız. Bir yemek yarışması. Küçük Emily'miz ne istiyor görelim. Vay, bunlar çörek. Harika. Hemen onları sevgili Emily'miz için yapalım. Zaten neye ihtiyacım olduğunu biliyorum. İmza donut hamurum ve bir pişirme makinesi.
Evet,
Şimdi bekliyoruz.
Çünkü sen sahip olabileceğim en iyi arkadaşsın.
Ve elimde o kadar çok renkli hamur var ki Emily için renkli donutlar yapacağım. Kesinlikle beğenecektir. Her kalıbı makinede dolduruyoruz ve bekliyoruz.
Makaralarım hazır. Siyah çıkmadılar çünkü. Çünkü onlar yanmıştı. Bu tam benim tarzım. Artık dekorasyon kısmına geçebilirsin. Biraz düşmanımın kanı veya çilek şurubu ekleyelim. Şimdi her şeyi süslüyoruz.
Üzerinde beyaz krema olan her şey.
Bizden daha iyi beyinlere sahipler. Bu inanılmaz derecede harika. Şey, yardıma ihtiyacım var. O taraftaki kaseyi bana getir. Evet, harika. İçine çilek şurubu dökmem gerekiyor. Şimdi bir çift enjektör dolusu şurup alalım. Yukarı çıktım.
Ne harika bir şaka fikri.
Hey, sırrımı görmek ister misin?
Bu zaten fazla olan düşmanlarımın kanı.
Ah çarşamba. Büyükanne saçının beyazlamasını engelleyebildin. Ne?
Ama hadi sadece çilek şurubu. Şakaları anlamıyor musun? Hadi çöreklere dönelim. Geriye sadece çilekleri dökmek kalıyor.
Donutun üzerine şurup dökülmesi çok iştah açıcı ve şuruplu olabilir.
Bölge beta. Korkunç derecede güzel.
Şuruplu ve donutlu bir iki şırınga koyalım.
Vay canına. Donutlarınız çok havalı görünüyor. Orada havalı olan nedir bilmiyorum. Donutlarım gerçekten lezzetli görünüyor. Lezzet için hiçbir şuruba ihtiyacım yok. Sadece üzerlerine pudra şekeri serpin. İşte bu kadar. En lezzetli donut olmak için yeterli. Voila! Yaşasın. Ah ben de istiyorum. Renkli donutlarım hazır. Emily'nin kesinlikle beğenmesi için güzelce süslemeliyim. Ben zaten hallettim.
Harika kaset.
Bir fikrim var. Hadi donutları bir gülümseme şekline koyalım ve şimdi renkli serpintilere ihtiyacım var. Ah, açılmıyorlar. Ah, e, gördün mü? Ups. Neyse boş ver.
Şimdi her şeyi bozacak ve mükemmel olacak.
Donutlar tamamen renkli serpmelerle kaplı.
Emily'ye gönderebilirsin. Emily, dene. Vay, tüm donutlar harika görünüyor, bunlar hariç. Çok çirkinler. Yine de denemeliyim ama belki lezzetlidir. Hmm, bu harika. O bir şırınga mı? Vay! Ama neyle? Hmm, çilek şurubu. Harika. Peki ya sonra? Hmm. Bu donutlar büyükanneler gibi görünüyor. Tamam. Eh, işimi görür. Daha iyi olabilirdi. Burada ne var? Aman tanrım, bu donutlar çok parlak ve renkli. Acilen denemem gerek. Seni seçiyorum.
Oh, bu çok lezzetli. Lezzetli. Kesinlikle kazanıyorlar. Kazandım mı? Gerçekten mi? Ne kadar havalı. Çarşamba, büyük annemi ve Enid'i korkutmaktan vazgeç. Bakalım Emily bu sefer ne istiyor? <laughs> O bir smoothie istiyor. Ne kadar havalı.
Tamam, evet.
Yakında pişirip bebeğim Emily'yi besleyelim. Zaten ne yapacağımı, neye ihtiyacım olduğunu biliyorum. Doğru, kalıbı. Yenilebilir gözlük yapmak için kullanacağım. Sadece birkaç ekşi şeker ekleyip her şeyi fırına koyup erimesini beklemem yeterli. Şimdi yeterince zaman geçti ve onu çıkarmanın zamanı geldi. Vay, gerçekten tatlı gözlüklerim var. Onlardan içebilir ve yiyebilirsin de. Şimdi Skittles'ları renklere göre düzenlemen gerekiyor. Sonra onları bardağa renklerine göre dökün.
Mükemmel.
Kırmızı şekerlemeleri alıp bir bardağa koyuyoruz. Sonra diğerleriyle de aynısını yapıyoruz. Harika. Şimdi tüm şekerleri az bir miktar Sprite ile dolduralım. Ah, hadi ama açıl. Oo, kavanozlarla sorun yaşıyorum. Ah, asla açamıyorum. Ama başka bir şeyle açmam gerekiyor. Ah, neredeyse bitti. Ah, bütün bu ekmeği üzerime döktüm. Ah, korkunç. Umarım bardaklar için yeterlidir. Ah, harika. Yeterli oldu. Şimdi üstüne krem şanti. Ve biraz marmelat. Ve daha fazla şeker. Ben bittim. Ah, sen ne iyi bir kızsın Enid. Torunum için de smoothie yapacağım. Ama tatlısız ve şekersiz olacak. Taze sebzelerden yapacağım. Emily kesinlikle beğenecektir. Domates, salatalık, biraz havuç yap, sarımsak da olabilir. Bahçede ne varsa hepsini alırım. Hadi karıştıralım. Blender biraz küçük, hiçbir şey sığmıyor. Tamam, Emily kesinlikle beğenir, sebze smoothie'lerimi sever. Bunu domuzlara bile vermem. Şimdi size gerçekten lezzetli smoothie'ler yapmayı göstereceğim. Bir bardağı ahududu şurubuyla süslemem gerekiyor. Şimdi her şeyi yeşile dönüştürmek için çilekle dolduralım öksürük şurubu ile. Mükemmel bir iğrenç renk. Bang, yardımına ihtiyacım var. İçeriden biraz krem şanti almanı istiyorum.
Merhaba, ben Kaşif Dora.
Merhaba Think. Bu hafta sonu manikür için benim yanıma gel. Ah büyük anne, neredeyse ona çarpıyordun. Hey Think, bu benim krem şantim. İzin isteyemez miydin? Her şeyi çarşamba anneye anlat ve cezalandırılacaksın.
Evet mi? Teşekkürler Sting. Yardım ediyorsun. Smoothie'me biraz krema eklemem gerekiyor. Çok havalı oluyor. Üstünde marmelat var. Bir de bayrak. Her şey hazır.
Oh harika. En sevdiğim tatlılar. Vay, lezzetli bir şey için çok bekledim. Bu ne? Garip ama deneyeceğim. Hmm, aslında fena değil.
Merhaba ama.
Çok lezzetli. Bu smoothie'yi deneyelim. İyi, büyükannemin bahçesi gibi kokuyor.
Çimen ve gibi tadı var.
Sebzeler iğrenç.
Peki Enid ne hazırladı?
Vay, her şey çok parlak ve leziz görünüyor. Denemem lazım.
Şekerler. Enid kazandı. Yine hepinizin yaşasın. Dünyanın en lezzetli yemeklerini pişirmeye hazır mısınız? Haydi bebek Emily için elimizden gelenin en iyisini yapalım. Ah, o zaten ne istediğini gösterdi makarna. Kimi için çocuk oyuncağı ama kimileri için zorluk. Hadi başlayalım. Uyuyakalmışım değil mi? Affedersiniz. Orada ne pişirmeliyim? Makarna. Oh, bu kolay. Önce spagetti pişirmem gerekiyor. Onları tencereye koyun ve kaynamış suda bekleyin.
Tüm için teşekkürler.
Her an sizin...
Kontrol et. Su kaynıyor mu? Kaynarken bile sen spagetti atabilirsin.
Düz müzik.
Beni kaybetme. Bak.
Başka nasıl anlarım su olup olmadığını? Bu spagetti çok garip görünüyor. Daha önce bunları hiç pişirmedim.
Ee, tamam.
Ama bebek Emily için kendim yapacağım. Una ihtiyacım var. Ah, burnuma kaçtı. Üzgünüm, biraz hapşırdım ve her şey dağıldı. Üzgünüm. Kendi makarnamı yapmak istiyorum. Renkli olacak. Makarna hamuru yapabilirim. Sadece una ve bir yumurtaya ihtiyacınız var. Her şeyi karıştır. Uh oh ah hayır. Neredeyse ezdim. İşte böyle. Her şeyi karıştır. Mükemmel. Ve şimdi hamuru büyük parçalara bölmem gerekiyor ve her parçayı güzel renklerime boyayacağım. Oh, ne güzel bir hamur oldu. Şimdi açalım. Vay, şuna bak. Çok güzel görünüyorlar. Bu makarnayı da gerçekten denemek isterdim. Emily çok sevinecek. Ah, spagettiyim hazır. Her şeyi bir tabakta topladık. Ah, buhar yükseldi. Ah, benim için tüm camı buhar yaptın. Hiçbir şey göremiyorum. Ketçap lazım. Ketçap aldın mı? Ah, işte böyle. Sana yardım edeceğim. Teşekkür ederim torunum. Ah, ketçabı sık. Ah, hayır, üstüm başım batmış. Hiçbir şey göremiyorum. Sana yardım edeyim. İşte, bununla kendini temizle. Ah, teşekkürler Enid. Nerede kalmıştım? Ah evet. Spagetti üzerinde ketçap. Emily ketçaplı spagettiyi sever. Servise hazırım. Ah, makarnam hazır ama öyle bırakamam. Onu boyamalıyım.
Yardımına ihtiyacım var.
İşte...
Tahtamı getirebilir misin?
Morluk.
Harika şey. Şimdi makarnayı mükemmel siyah renge boyuyoruz. Böylece çok daha iştah açıcı görünüyor. Tek yapılması gereken ketçap eklemek ve sonunda hazırlar.
Ah, bu nedir? Oh, ah sadece ben kaldım. Hızlanmam gerek, makarnam hazır. Her şeyi bebek Emily'ye servis etmem gerek. Ah, vay bu makarna. Çok garip görünüyor. Hadi deneyelim. Siyah yemek en iştah açıcı olanı değil. Hmm, berbat. Burada ne var?
Tamam.
Aa, bu lezzetli. Büyük anne yeter yeter. Yanaklarım ağrıyor. Ve burada ne var? Oh, gökkuşağı eriştesi. Henüz yemedim.
O lezzetli.
Yine
Enid sen en iyisisin. Kazanıyor musun? Bu kurabiye parçasını yemeyi bırakamıyorum. Harika, biliyordum. Ve iyi bir saç tokam var. Biliyor musun kim bekle tatlım? Bu senin için. Bunu bir daha asla yapma. Şimdi Emily çizimini bitiriyor ve bunu düzenleyeceğiz. O Emily salata istiyor. Basit geliyor. Bence herkes bununla başa çıkabilir. Haydi gidip yapalım. Genellikle torunlar için salata yaparım. Ah, bu çok kolay. Biraz tavuk göğsüne ve tabii ki biraz krakere ihtiyacım olacak. Salatayla çok lezzetli oluyorlar. Ah, şuna bak. Biraz peynir rendeleyelim. Ah, çok lezzetli.
Vay.
Salatayı daha ilginç hale getirmeyi biliyorum. Sebzelerden bu sevimli küçük şeyleri keseceğim. Ah, çarşamba. Ne yapacaksın?
Salatayı kendi tarzımda yapacağım ve her şey kırmızı biberin içinde olacak. Biraz salata ve salatalık ekleyelim, kapatalım ve gözler yerine biraz zeytin koyalım.
Vay, çok ilginç. Bu çiçeklerden bir buket. Aa, bu havuç mu? Gerçekten pek hoşuma gitmedi. Oo, bu ne? Oo, yaşasın. Peynir ve tavuk. Bayılıyorum. Peki burada ne var? Bu bir tür biber canavarı mı? Aa, zeytinlerden nefret ederim. Tamam, karar verdim. Büyükannem kazanıyor. Seni seviyorum. Ah, yaşasın. Bu sefer kazanacağımı biliyordum. Ah, sırtım. Ah. Hey, hadi küçük Emily'mizin ne istediğini öğrenelim. O çok aç. Vay, bu bir burger. Hadi hep birlikte bir burger yapalım. Haydi. Konuşan bir çöreğe ihtiyacım var. Bir tavada kurutulmalı. Şimdi taze kıymadan bir köfte yapıp kızartıyoruz. Hmm, harika. Kahverengi olana kadar pişirin. Domates ve bir parça soğanla kaplanmış bir ekmek üzerine yayıyoruz. Her şeyi başka bir ekmekle kaplıyoruz. Vay canına! Ne kadar havalı. Şimdi ben de bir burger yapacağım. Bunlar ekmek mi? Onlara ihtiyacım yok. Ben bir donut burger yapacağım. İnanılmaz lezzetli olacak. Yarılara kesin. İçine lezzetli çikolata koymamız gerekiyor. Üzerine ekşi jel süreceğiz ve renkli marshmallowlar koyacağız. En sevdiğim gökkuşağı marmelatlarını koyalım ve çilek şurubu ile kaplayalım. Üzerine başka bir çörek koyun ve işte hazırız. Çarşamba. Hamburgerimize bak. Ah, seni rahatsız ettiğim için özür dilerim.
Ah, evet. In-N-Out Burger haklıydı. Hatta gözlerim bile.
Özel bağ. Köfteyi kızartın. Ve şimdi burgerin savunmasız görünmemesi için lezzetli bir küçük süsleme yapalım. Dişlerimiz, dilimiz ve gözlerimizde olacak. Bakalım kim kimi yiyecek? Kral, Ines'ten burger için birkaç tane jelibon göz al.
Torunumun yanına yaklaşma.
Demo.
Sen canavarsın.
Ah, Krem Sting. Çarşambanın bir arkadaşı.
Teşekkür ederim. Harikaydın. Bana marmelat gözler almayı başardın ve hayatta kaldın. Harika. Tek yapmam gereken gözlerimi takmak ve her şey hazır.
Aa, çarşamba. Hamburgerin korkutucu görünüyor.
Beğendim. İçinde bir şey var. Tadını çıkar. Hmm, ne kadar lezzetli bir şey. Yakında denemeliyim. Aman tanrım. Bu burger çok çirkin görünüyor. Ama kesinlikle bunu yapan çarşambaydı. Lezzetli. Ve burada ne var? Tamam. Hmm, sıradan görünüyor. Denemeliyiz. Ah, bu bir soğan mı? İğrenç. Ah, oh.
Kaya.
Vay, bu tatlı donut burger lezzetli bir ikram mı? Harika. Şimdi marmelatı deneyelim. Lezzetli. Hangi burgerin kazandığını seçmem gerekiyor. Ve ben, hmm, çarşambayı seçiyorum. Bu marmelatlı gözleri denemeliyim.
Bu güzel. Hem hamburgerimi beğendi mi?
Taş, kağıt, makas.
Harika.
Kağıt, makas. Ah, yine kaybettim. Ah, taş, kağıt, mak.
Taş, kağıt, makas. Gerçekten mi?
Şarkı söyle bana gel.
Yapma. Ay, çık kafamdan. Hazır mısın? Hindistan cevizi istiyorum. Umarım dünyanın en lezzetli kakaosunu yaparsın. Ah, kakao hazırlaması en kolay yemektir.
Tek ihtiyacım olan.
Kakao ve süt, hepsini bir tencerede karıştırıp ateşte karıştırıyoruz. Şimdi biraz çikolata ekleyelim. Çikolata tamamen eridiğinde kakaoyu bir bardağa dökebilirsin. Bardağımı nasıl buldun? Torunum bana büyükanne günü için verdi. Ah, çarşamba orada ne yapıyor? Gerçi o kadar önemli değil. Hmm, ne yapmak istiyorum? Oh, doğru. Çikolatadan kakao yapmak istiyorum. Çok lezzetli. Hmm, nefis. Tencereye koyalım ve evet, beni doğru duydunuz. Şeker eklemek istiyorum. Oldukça iyi. Babaanne, minicik bir tutam yiyeceğim. Sorun değil. Ah, iyi kız. İzlemiyor mu? Oh, her şeyi döküyoruz. Harika. Aman. O kadar şeker kendiliğinden dökülüverdi. Tamam. Biraz süt dökelim ve biraz boya ekleyelim. Vay, ne kadar güzel. Her şeyi karıştır.
Ve bir glazürüm var. Mavi ve çok lezzetli. Onu bardağın üzerine dök. Biraz serpilmiş şeker. Ve harika. Çikolatalı sütümüzü içine dökelim. Ah, ah, tabii ki krem şantiyle süslemeliyiz. Hmm, ne kadar güzel ve lezzetli. Üstüne biraz marshmallow.
Sadece son rötuşlar kaldı. Bir gökkuşağı tüpü ve bir unicorn. Haha. Ne kadar tatlı değil mi?
Ortaya çıkıyor. Sadece bu çikolatalı süt için güzel bir pipetim var. Tada!
Hmm, bu kakao sanki bir unicorn üzerine kusmuş gibi görünüyor. Şimdi size gerçek kakaonun nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim.
Of, bu da ne?
İlk büyük anne bu iş görür. Şimdi üzerine biraz çikolata ve krem şanti dökelim. Tabii ki kan efekti için çilek şurubu. Şimdi de birkaç solucan ekleyelim.
Elbette marmelat bir tüp istiyor ve ben bittim.
Rica ederim.
Vay, her şey harika görünüyor. Nereden başlamalıyım? Vay, çok renkli. Bunu yakında denemeliyim. Hmm, lezzetli. Tamam, bunu deneyeyim. Vay, büyükannemin kakaosu çok lezzetli. Rica ederim canım. Ne? Oh, peki bu nedir? Bardak ürkütücü görünüyor. Kurtlar mı var? Ne korkunç. Onları çıkarmalı ve kakaoyu denemeliyim. Hmm, fena değil. Bir kazanan seçmem gerekiyor ve kazanan Ines. Yaşasın, kazandım. Kakaomun en iyi olacağını biliyordum. Oo, çok eğleniyorum. Patates kızartması istiyorum. En lezzetli olanlardan olsunlar istiyorum. Çarşamba günü patates soymam gerek. İlk ben aldım. Tamam, diğerini alacağım. Patatesleri en hızlı yöntemle soyuyorum. Bugün TikTok'ta böyle bir pratik bilgi gördüm. Aman, üzgünüm. Ah, Enid, soyulmuş patatesi neden büyükannenle paylaşmıyorsun? Onu çıkarmana yardım edeyim. Ah, çekil, hadi. Ah, al bakalım tatlım. Evet, teşekkürler büyükanne. Şimdi onu küçük dalgalı küpler halinde keseceğim. Ve şimdi renkli bir boya ekleyelim. İşte burada. Çok parlak. Ne kadar harika, değil mi? Şimdi hemen yağda kızartmalıyım. Of, daha fazla yağ ekleyin ve patatesleri kızartmaya gönderin. Harika. Hı hı. Onları çevirmeye hazırım sanırım. Hmm, çok renkli görünüyorlar ama çok sıcaklar. Ah.
Gökkuşağı patateslerime bak. Çok havalı. Oh, patateslerim de pişti. Onları çıkarmanın zamanı geldi. Vay, çok lezzetli oluyorlar. Tamam, durmalıyım. Her şeyi sepete koyuyorum ve patates kızartmalarını daha lezzetli yapmak için biraz ketçap sosluğa döküyorum. Müthiş. Teşekkür ederim Enid.
Harika. Teşekkür ederim.
Büyükannem gerçekten harika yemek yapıyor. Wednesday, nasıl gidiyor?
Oldukça iyi gidiyorum. Patatesleri çoktan pişirdim ama bu şekilde servis edemem. Onları siyaha boyamam gerekiyor.
Nereye işaret ettiğime bakmadım.
Ama hadi, büyükanne. Neden bu kadar korkuyorsun? Sadece boya. Bak, gitti. Patatesleri boyamak için ikinci deneme. Harika. Biraz ketçap dök ve her şey hazır. Siyah patates kızartmaları tüketim için hazır.
Harika. Çarşamba. Patateslerin harika görünüyor. Çarşamba. Çok iyisin. Bunu yaptığına çok sevindim. Rica ederim Emily. Bu ne? Patates mi? Bunu denemeliyim. Yanmış değiller. Aslında çok lezzetli. Ketçapla deneyelim. Çok iyi. Bu patatesler o kadar lezzetli ki duramıyorum.
Hmm, lezzetli.
Nefis. Tamam. Sırada ne var benim için burada? Oh, normal patates kızartması. Onlar da lezzetli. Tıpkı McDonald's'tan. Üzerine biraz ketçap dökelim.
Evet, öyle dene.
Eller kullanılmadı. Hmm, çok güzeldi. Ha. Geriye sadece yer fıstıklı patates kaldı. Oo, çok renkli. Hmm, ve çok lezzetliler. Ah, sanırım çok doydum. Emily, nasılsın?
Harika.
İyiyim.
Murder.
Büyük anne, bunu benim saçımla yapabilirsin.
Hmm, ne istediğime zaten karar verdim ve bunlar krep. En lezzetlisini istiyorum. Oh, hazırım.
Evet, sorun değil.
Ah, bu benim uzmanlık alanım. Ah, en lezzetli krepleri yapacağım. Ah, küreye ihtiyacım yok. Şimdi hamuru tavaya dökmek için kepçeye ihtiyacım var. Harika. Pancake'i kızartıyorum. Şimdi bir spatula lazım. Çevirip tabağa koyacağım. Bak.
Hmm, çok lezzetli pankek yaparım. Ama önce bu bebekle bir şey yapmalıyım. Sanırım. Böyle bırakamam. Aklıma bir fikir geldi. Boyayı ver.
Of, bu berbat.
Hadi bebeği boyayalım Vlad.
Bak şimdi daha iştah açıcı. Emily kesinlikle takdir edecektir. Mükemmel. Ters çevir. Ah, kötü kokuyor.
Bunu seviyorum.
Çok hazır.
Bence güzel ama daha renkli şeyler istiyorum. Ama siyahla da başlayacağım. Unicorn'un ana hatlarını yapalım. Şimdi renkli hamurlarla boyayalım. Mükemmel. Hmm, diğer renklere ihtiyacım var. İşte pembe. Oo, çok parlak. Şimdi çeviriyorum. Oo, çok güzel. Ah, sen harika bir kızsın Enid. Teşekkür ederim büyükanne. Ah, benimki de hazır. Başka bir tane. Ve şimdi üstüne biraz akçaağaç şurubu dökelim. Oh, bu çok lezzetli. Mükemmel. Biraz tereyağı. Vay! Büyükanne. Bu harika. Ah, biliyorum tatlım.
Pembe kan ve mükemmeller. Ama kan gibi görünmesi için biraz çilek şurubuna ve üstüne birkaç örümceğe ihtiyacım var.
Aferin oğlum.
Ah.
Vay canına. Bunlar krep örümcek ah çıkarılmalılar.
Kise. Tamam.
Ama hadi pankeki deneyelim.
Güzel.
Aslında çok lezzetli. Oh, tereyağına ihtiyacım yok ama hadi pankeki deneyelim.
Hemen döneceğim.
Güzel. Tamam, burada ne var? Vay, bu bir unicorn. Ne kadar sevimli. Çok lezzetli ve harika.
Sormaya çalışıyorum.
Zaten kimin kazandığını biliyorum ve bu yeme basitçesi. Yine mi kazandım?
Ah adamım.
Ne kadar havalı. Bana inandığınız için teşekkürler arkadaşlar.